Original by Nature projesi aslında bizim yeni nesil tasarım ve sanat platformu Mercado olarak hayata geçirdiğimiz ilk fiziksel sergi projemiz. Original by Nature'da aslında günümüzde tüm insanoğlunun karşı karşıya kaldığı en önemli problemlerden biri olan küresel iklim krizi ve buna bağlı olarak aslında çok yakın bir zamanda karşılaşacağımız gıda krizi üzerine bir çözüm önerisi sunmak istiyoruz bu projeyle. Aslında bir topraksız tarım uygulaması olan hidroponik sistemi bir sanat eserine dönüştürdük ve bu proje için iki değerli sanatçıyla ve bir de sosyal girişimle bir araya geldik. Cam sanatçısı Egemen Kemal Vuruşan, dijital sanatçı Ecem Dilan Köse ve kentsel tarım uygulamalarıyla tanıdığımız sosyal girişim Ekbitçe bu projedeki paydaşlarımız oldu. Ecem Dilan Köse de dijital eserleri tasarlayarak bu sistem için gerekli olan ışığı temsil ediyor buradaki dijital sanat eserleri. Ve bu tüm yaşayan sistem yirmi iki gün boyunca bitkilere ev sahipliği yapacak. Bu ünitelerin içerisinde pazı, reyhan, fesleğen gibi birçok bitki yetişiyor.
Ecem Dilan Köse dijital sanat eserleriyle birlikte bir de yapay zeka ile oluşturduğu müzik kurguladı bu enstalasyona özel olarak. E, bu enstalasyonda camın, kentsel tarımın, bitkilerin ve dijital sanatın uyumunu görüyorsunuz. Bu müzikle birlikte de aslında bu uyum vurgulanıyor ve meditatif bir deneyime dönüşüyor. Cam sanatçımız Egemen Kemal Vuruşan burada gördüğünüz formlarda suyun moleküler yapısından ilham aldı. Yine aynı şekilde dijital sanatçı Ecem Dilan Köse de suyun farklı doğal elementlerle olan uyumunu odağına aldığı çalışmalar ortaya koydu ve tüm enstalasyon aslında su ilhamı etrafında şekillenmiş oldu. Bu deneyimi burada yaşamanız bence çok önemli. Çünkü mekansal olarak size hissettireceklerinin çok güzel kapılar açabileceğini düşünüyorum. Mutlaka bekliyoruz.